Aslında size soracağım soru tarihsel bir soru gibi gelecek ama değil. Bugün hangi coğrafyaya bakarsak bakalım karşımıza hep Rusya çıkıyor. Peki Sayın İlyas Bey, Gorbaçov Rusya'sından Putin Rusya'sına neler değişti?
Şimdi tabii çok doğru bir tespitle girdiniz konuya. Rusya bir imparatorluk. Özellikle bin beş yüz elli iki yılından sonra hem e, Asya'da e, hem de Avrupa'da, Doğu Avrupa vasıtasıyla Avrupa'da ve bu tarihten sonra özellikle bin yedi yüzlü yılların sonundan itibaren de Karadeniz üzerinde bir hakimiyet alanı kurdu. Karadeniz dediğimiz zaman Kafkaslar ve Güney, bugünkü e, Azer, Azerbaycan'ın da e, içinde olduğu Güney Kafkasya ve İran'a kadar o coğrafyada artık e, önemli aktörlerden bir tanesi haline geldi. Osmanlı ve İran'daki Safe, Safevilerle beraber e, bu bölgede en önemli ülkelerden, hatta dominant ülke oldu. Zaman zaman da biliyorsunuz Osmanlı orduları karşısında kazandıkları başarılarla da bu şeyi, tahakkümü Balkanlar üzerinde ve Akdeniz üzerinde kuramadı ama devamlı baskı hissettirdi. bin sekiz yüz yirmi altı yirmi yedi Navarin baskınıyla beraber bizim donanmamızda biliyorsunuz Akdeniz'deki donanmamızı da yok ettiler. Dolayısıyla demek ki tarihsel olarak söylediğiniz şey Rus İmparatorluğu için bir amaç, bir hedef olarak günümüze kadar geldi. Daha sonra bin dokuz yüz on yedide yine bizim atalarımızın Çanakkale Zaferi'nde Batılıları yenmesiyle de büyük bir devrime sahne oldu. Sovyetler Birliği'nin kuruluşu o dönemde ve hem Karadeniz'de hem Balkanlar'da hem de bizim coğrafyamızda Akdeniz'deki sınırlı <coughs> veya gücü etkisiz hale getirildi ilk başlangıçta. Ancak bin dokuz yüz kırk dörtte Rusya, Fransa, İngiltere ve Amerika'nın ortaklığında savaşı kazanmaları Rusya'nın dünya üzerindeki etkisini ve gücünü yeniden perçinledi bu bölgede. Dolayısıyla bütün dünya üzerinde kurulan yeni düzenlerde Rusların söyleyeceği sözü oldu. Bu tabii bu güç, kudret Stalin'le başladı ama daha sonra Kruşçev ve diğerleriyle beraber devam etmedi. bin dokuz yüz seksende büyük bir ekonomik çöküntü ve doksanda nihayetinde Sovyetler Birliği'nin çökülüşü ve Gor- Gorbaçov da bu çöküşü yeniden yapılanma diye bir planla e, reorganizasyon yaparak Rusya'nın konumunu, e, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ndeki konumunu Rusya Federasyonu'na evirerek değişik bir hal aldı. Elbette bin dokuz yüz doksan bir yıllarında ve doksanlı yıllarda Rusya'nın gücü yoktu. Bunu nereden anlıyoruz? Dünya üzerindeki siyasette gücü yoktu.
Gorbaçov ve daha sonra Yeltsin döneminde, o yeniden yapılanma döneminde ekonomik olarak büyük bir çöküntü oldu. on beş tane Sovyet Cumhuriyeti o dönemde birbirlerine ba- bağlıydılar. Ukrayna, Beyaz Rusya, Slovenya, hatta Macaristan, Çekoslovakya, hatırlayın Yunanistan, e, Yugoslavya daha sonra parçalandı. Bu birliğe üyeydiler ve on beş Cumhuriyet eş bir anayasayla eşgüdümlü olarak dünyanın yarısını Varşova Paktı olarak yönetiyorlardı. Gorbaçov bu büyük ekonomik çöküntü olunca gevşek bir stratejiyle bu on beş cumhuriyeti şeyden ayırdı. Sovyetlerden ayırdı ve Rusya kendi çeperinde, Türk Cumhuriyetleri beş tane o dönemde biliyorsunuz kendi bağımsızlıklarını ilan ettiler. Bunlar en büyüğü Kazakistan, daha sonra Türkmenistan, ikinci büyük Özbekistan'dı, daha sonra Türkmenistan, daha sonra Azerbaycan ve Kırgızistan ve nihayetinde Tacikistan biliyorsunuz. Bu birlikten koptular. Dolayısıyla Rusya'nın sınırı, Türkistan'daki sınırı aslında tarihsel olarak e, Güney Sibirya ve e, şeye kadar, Ural Dağları'na kadar sınır geri geldi. Bu, bu hattı şöyle tarif edebiliriz. Sınır küçüldü yani. Bunu anlatmaya çalışıyorum. <clears throat> Bugünkü Kazakistan'ın batısından Güney Sibirya, Çin'e kadar bir hat ve burada Türk Cumhuriyetleri oluştu. Kafkasya'da ise yani Azerbaycan bağımsızlığını kazandı, Ermenistan bağımsızlığını kazandı, Gürcistan parlamentosu bağımsızlığını kazandı. O dönemde Gorbaçov döneminden bahsediyoruz ve Yeltsin döneminden bahsediyoruz daha sonra. Kafkasya'da yaklaşık ona yakın özerk cumhuriyet oldu. En büyükleri Çeçenistan, Kabartay-Balkar, Çeçenya, Abazya gibi, Osetya, Güney Kuzey Osetya gibi problemli alanlar oluştu ve burada özellikle ilk doksan birden doksan altı yılına kadar da büyük bir iç savaş başladı. Hatırla, siz de hatırlarsınız o dönem. Dolayısıyla o zaman Gorbaçov'la beraber istikrarsız bir alan oluştu. Bu bir Doğu Avrupa. Kimler var burada? Ukrayna, Romanya, Polonya, Beyaz Rusya, büyük devletler burada. Bir istikrarsız alan. Bunlar Batı'ya entegre oldular. Yani NATO ve Batı'ya. Batı'da, Batı dediğimiz şunlar, büyük devletler var. Almanya, Doğu Almanya'yı biliyorsunuz satın aldı parasıyla o dönemde. Yine Fransa ve İngiltere'nin başında olduğu Avrupa Birliği'ne e, geçiş e, anlaşmaları yaptılar. Biliyorsun yine Romanya, Polonya, Slovenya gibi devletler, küçük devletler Avrupa Birliği'ne kabul edildi. Ukrayna'da o aşamada Rusya ile Avrupa Birliği arasında çatışma alanı oldu. Bir Rusya tarafına geçti iktidar, bir Batı tarafına geçti. Bugün de biliyorsunuz Doğu Avrupa'nın kuzey ülkesi Beyaz Rusya aynı Lukashenko'nun bugünkü sokaklarda hareket de bununla ilgili. Yani Batı'da mı olacak bunlar, Batı bloğunda mı, Rusya tarafında mı olacak? Mesele budur.
Bunun içinde demek ki Doğu Avrupa'nın karşısında bir Kafkasya, özellikle Güney Kafkasya, Gürcistan, Azerbaycan ve Ermenistan'da kendi bağımsızlıklarını oluşturdular. Dolayısıyla Batı'ya açıldılar. Sovyet, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin bir ekonomik modeli vardı, bir insan tipi vardı. Yani idari biçiminden kaynaklanan, nasıl biz Batı yanlısı, Batı'da eğitim alan insanlarsak, bizim de hani bir ekonomik liberal, e, serbest piyasa ekonomisini bilen, bankacılığı, parayı bilen bir ekonomik yapı. Karşımızda da bütün bu coğrafyalarda bankacılık sistemi bizim gibi olmayan, para piyasası bizim gibi olmayan, ticaret şirketleri dünya ile entegre olmayan bir alan vardı. Bunu tespit edelim. Gorbaçov döneminde ve Yeltsin döneminde. Siz sorunuzu sorarsanız.
Peki günümüze döndüğümüzde şimdi biraz önce aslında sorumda sordum. Yani Rusya her yerde bizim karşımıza çıkıyor. Yani bütün coğrafyalarda karşımıza çıkıyor. Şimdi Gorbaçov e, Rusya'sından Putin'in Rusya'sında neler değişti?
Evet.
E, Biraz daha günümüze döndüğümüzde.
Şimdi, şimdi geçmişte nasıl bir insan tipi olduğunu anladık. Ekonomik modeli de anladık. İdare tipi de Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti, bunu anladık. Gorbaçov bu modelin işlemediğini öğrenince artık Batı'da ve dünyada işleyen o küresel sisteme uygun bir sistem kurmak istedi. Bunun adı Rusya Federasyonu'ydu. Peki insanlar uygun muydu? Değildi. Bunlara yatırım yapmak lazımdı. Batı elbette burada projeler, Gorbaçov ve Yeltsin döneminde büyük projeler geliştirdi. Nasıl? Bize insanlar eğitildi. Rusya'da okuma oranı o dönemde yüzde yüzlere yakındı biliyorsunuz. İnsanların hepsi hem meslek alanında hem de kendi eğitim sisteminde en üst sistemde okumuşlardı ama dünyayı bilmiyorlardı. Buraya kim yardım etti? Avrupa Birliği, Birleşmiş Milletler ve Türkiye, Türkiye'de en öncüydü. Bu insan modeline yatırım yaptılar ve dünyayı anlayan insanlar yetiştirdiler. Bunlar neyle yaptılar? Üniversiteler açtılar, kurslar açtılar. on yılda bu hızlı değişim başladı. Yalnız bu ilk dönemde, Gorbaçov döneminde ne dedik? Bütün milli güvenlikte iç çatışma başladığı için Rusya içinde, özel bölgelerde. Herkes bağımsızlık istedi. Kafkasya'daki bütün işte o saydığım Abaza, Çeçen, Balkar, Kumuk, Nogay, işte e, Sibirya Tatarları, Tataristan, Çuvaşistan, Başkurdistan, Altay bölgesinde Altay, Tuva, Hakas, Yakut, bütün bunlar kendi özelliklerini istediler ve anlaşmalar yaptılar doksan ikiden doksan dörde kadar. Rusya Federasyonu içinde bak Sovyetler Birliği dağıldı. Rusya Federasyonu içinde de federasyona bağlı birlikler de birbirleriyle mücadele etmeye başladılar. Bu büyük bir güvenlik zafiyeti doğurdu Rusya'da. Yeltsin, işte bu Gorbaçov'dan Yeltsin aldı ya iktidarı. Yeltsin bu karmaşıklıklarla uğraştı. Nihayet Rus sistemi, Ruslar aslında biz tabii orada demokrasiyle işte Gorbaçov gider, Yeltsin, Yeltsin gider, Putin gelir diyen orada bir devlet geleneği var. Biliyorsunuz iki tane duma var. İşte yerel de, yerel birlikler, yerel bölgeler meclise adaylarını seçiyorlar, merkeze gidiyor, Moskova'ya. Moskova'da o dumayı, yani yerel meclisler dumasını Bir de merkezi hükümet kendine e, e, atayarak veya seçer, seçerek kendine bir idari sistemi kuruyor. Bütün bu ortak akılla bu işin böyle olmayacağı, Putin de o dönemde biliyorsunuz Sankt Petersburg bölgesi, Rusya'da üç tane bölge var. Birinci bölge Sankt Petersburg bölgesi şeye yakındır, batıya yakındır ve daha çok insan tipi batıya uygundur. Orta dönem, orta bölge Moskova, Kazan gibi e, <coughs> büyük şehirlerin ve ticaret merkezinin ve sanayinin olduğu bölge ise hem batıyı temsil eder hem doğuyu temsil eder. Doğudaki işte Novosibirsk'ten tutun, e, Kuznetsk gibi Sibirya ve o Urallardaki insan tipi de doğuludur. Yani daha çok Türk kökenli insan. Dolayısıyla bu, bu üç bölge, üç insan tipi ortalama bir kendilerine lider belirlediler. Bu lider güvenlikçi bir lider olmalıydı. O dönemde Putin'i bu yüzden seçtiler. Putin sistemin başına geldiği zaman ilk olarak ben de orada yaşıyordum o dönemde. Kültür merkezinin müdürlüğünü yapıyordum, ilk gidenlerdenim. bin dokuz yüz doksan altıdan bin dokuz yüz doksan dokuza kadar e, idari olarak Rusya'yı nasıl merkezileştirdi? Nasıl Yeltsin ve Gorbaçov dağıttı? Gevşek bir federasyon kurdu. Putin'in ilk amacı bu gevşek e, federasyonu birleştirip güçlü bir yapıya, merkezi sistemin güçlü olacak bir yapıya evirmek istedi. Bu toplantıların birçoğunda ben bulundum o dönemde. Mesela vize sistemini değiştirdi. Vize sistemi neydi? Eskiden biz bölgeye giderken Tataristan'da, Çeçenistan'da veya işte Altay'da, Tuva'da, Hakas'ta çalışacak insanların vizelerini biz oradaki kültür bakanlıklarından alırdık. Hemen bu sistemi değiştirdi Moskova üzerinden. Bu bir merkezileştirmedir. Yani Gorbaçov'dan şeye değişen bir merkezileştirme.
Peki hocam, Rusya'nın dış siyasetteki yol haritası değişti mi sizce iki lider arasında fark olarak?
Şimdi önce hiç bunu değiştirmediler Ece.
Biliyorsunuz ki Gorbaçov Sovyet sosyalist bir lider. Putin daha farklı kendisini konumlandırıyor dünyada ama Rusya'nın nihai hedefi sizce değişti mi yoksa aynı mı?
Tabii ki değişmedi. Çünkü Rusya bir devlet aklıyla idare edilen bir, onu baştan söyledim. Yani o devlet aklı zaten Putin'i getirdi başa. E, ve oligark bir sistemi, oligarşizm var. Onlar seçtiler. Ama ben yarım kalmasın şunu söylüyorum. Önce idareyi merkezileştirdiler. Daha sonra ekonomide büyük bir operasyon yaptı. Dışa bağlı bütün büyük iş adamlarını içe bağladı ve operasyonlar yapıldı. Üçüncü olarak da çok önemli bu. Üçüncü olarak da idari bölgeleri Putin değiştirdi. Eskiden bölgesel idare vardı. Her birinin başına atanmış vali gönderdi. İlk yedi tane gönderdi. Sonra bölgeyi dokuz ay, dokuz vali Putin'in nezdinde bütün Rusya'yı yönetmeye başladı. Bu bir, bu iç yapının sağlamlaştırılması. Daha sonra dışa geçti. Şimdi sizin geldiğiniz soruya.
iki bin on siyaset belgelerine kadar Rusya'nın dışa verdiği mesaj, yani Putin'in ilk başlangıcında da öyledir, ilk iki döneminde sert ve e, iddiacı değildir. Yani biz dünya entegre, dünya sistemine entegreyiz, biz beraber hareket etmek istiyoruz, beraber projelerimizi yapacağız tarzdaydı. Ne zaman ki iki bin onda devlet güçlendi, kendini kendinden emin oldu. Ekonomi de biliyorsunuz o dönemlerde Rusya'da çok iyiydi. Siyaset belgesi de değişti. Belge şöyle oldu. Biz Doğu Avrupa'da siz bizi tehdit ediyorsunuz. Bunu NATO'ya ve Avrupalılara söylüyor. İki, Kafkaslara çok müdahale ediyorsunuz. Benim iç işlerime karıştırıyorsunuz ve terörizmi besliyorsunuz. Dolayısıyla bunlar benim birinci önceliğimdir, siyaset belgemdir. Bundan sonra bu konuda ben operasyon istemiyorum, müdahale ederim. Örneğini söyleyeyim. O dönemlerde hatırlayın. Örnekler üzerinden gidelim. iki bin yedi yılının sonlarında, iki bin sekizde Gürcistan'da, hatırlayın yine Güney Kafkasya'da, Gürcistan'da Gürcistan'ın Osetya meselesi vardı, Abazya meselesi vardı. Hatırladınız mı o dönemde? Rusya burada çok sert bir şekilde müdahale etti. Bütün ordusuyla az daha Gürcistan'ı istila ediyordu. Fransa, işte Batılılar araya geldiler. Ama ne yaptı? Güney Osetya'yı Gürcistan'ın elinden aldı ve bağımsız yaptı. Vatandaşlarını da Rus yaptı. Abazya'yı bağımsız hale getirdi. Çok sert müdahale etti. İkincisi, bunu daha da ileri vardırdı. Ukrayna'da da operasyonlar yaptı. Kırım'ı işgal etti. Dolayısıyla Kırım'ı kendi toprakları üzerine kattı. Bu şu demekti, Gorbaçov'dan şeye, Putin'e değişen ve Putin'in de ikinci döneminde daha da sertleşen, artık Rusya iç problemini halletmiştir, dünyada iddia sahibidir ve özellikle Kafkasya'ya kimsenin müdahale etmesini istememektedir. Kafkasya bölgesini. Kendinin dışında hiçbir gücü burada görmek istemekte. Doğu Avrupa'da da kendi alanları var. Beyaz Rusya ve Ukrayna. Burada da Batılıların e, işte soft power dedikleri güçleri istememekte ve Rusya'ya bağımlı kalmasını istememektedir. Üçüncüsü, ekonomik olarak bu bölgede bütün yatırımlar, özellikle enerji yatırımları Rusya'ya bağımlıdır ve bu Rusya, bu bağımlılık devam etmeli. Eğer Rusya burada bir tehdit algısı hissederse buna çok sert müdahale edecek demektir. Ben siyaset belgesine göre konuşuyorum. Türkiye ile ilişkisine gelince, peki Rusya gelişirken, güçlenirken bölgede Türkiye güçlenmedi mi? Türkiye de güçlendi. Özellikle iki bin yılından günümüze kadar Türkiye'nin gücü bölgede hem Orta Doğu'da hem de e, Türk Cumhuriyetleri vasıtasıyla Orta Asya'da ve Doğu'da çok güçlendi Türkiye. Artık Türkiye'de bölgede iddia sahibi. Hem Balkanlar üzerinde hem Kafkaslar'da doğal doğal bağlarımız var, akrabalarımız var. Dolayısıyla ne oldu? İki güç, büyük güç bölgede hem anlaştıkları bölgeler oldular. Suriye gibi bazen mesela. Kendi çıkarlarının anlaştığı alanlar ama anlaşamadıkları alanlar.
Çünkü ikisi de iddialı. Hem tarihsel iddiaları var hem de güncel olarak dünyanın bölgedeki en güçlü iki devleti. Bu zaman zaman bunu böyle göreceğiz bundan sonra. Zaman zaman Türkiye ile Rusya e, ortak çıkarları çerçevesinde beraber hareket edecektir. Zaman zaman Azerbaycan-Ermenistan meselesinde olduğu gibi e, kendi alanları olacak. Rusya her zaman Türkiye'ye çok dikkatli bakmak zorunda. Çünkü Türkiye istemezse, Türkiye, e, bunu bilinçli söylüyorum, Türkiye dilemezse ve Rusya'nın karşısında olursa Rusya'nın Kafkaslar'da ve Doğu Avrupa'da güvenli şekilde yürümesi imkansızdır. Dolayısıyla Türkiye bölgenin en önemli devletidir ve bütün bu olaylarda en önce müracaat edilmesi gereken devlettir. Bunu da Türkler bilirler. Türkiye'deki stratejistler de bilirler. Böyle belki de bağlamak.